Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle origami çeşitlerinden olan modüler origami yapacağız. Modüler origami iki veya daha fazla kağıt yaprağı kullanılan bir kağıt katlama tekniğidir. Bu teknikte oluşturacağımızın şeklin adı sihirli yıldızdır. Sihirli yıldızımızın özelliği sürekli kendi içerisinde döngü oluşturmasıdır. Şimdi sihirli yıldızımızı elde etmek için ilk öncelikle bizim bir kare kağıda ihtiyacımız var. Ee, origami kağıdınız evinizde olmayabilir. Yalnız origami e, atık kağıtlardan da yapabileceğimiz bir sanattır. Örneğin bir dergi sayfası ya da bir gazete küpürü. Önemli olan e, A dört kağıdımızı kare şekline vermemiz. Arkadaşlar bir tane A dört kağıdından dört tane kare elde edebiliriz. E, Magic yıldızımız altı birimden oluşabilir, sekiz birimden oluşabilir, on birimden oluşabilir. Ee, yani büyüklüğü size kalmış. İlk öncelikle bir tane birimi nasıl yapacağız onu görelim. Kağıdımızı ilk önce elmas şeklinde tutuyoruz ve bir eşarp katlıyoruz. Yani üçgen katlıyoruz. Kağıdımızı tekrar açıyoruz. Bir kez daha elmas şeklinde tutup ve bir üçgen katlama daha yapıyoruz. Kağıdımı açıyorum. Şimdi kare şeklinde tutup bir kitap katlama yapıyorum. Kağıdımı tekrar açıyorum. Bir kez daha kitap katlama yapıyorum. Amacım ortada bir artı işareti, bir de çarpı işareti oluşturmak. Şimdi ortadaki düz çizgiyi aşağı doğru basarak yukarıdan bir üçgen ve aşağıdan iki adet üçgen oluşturuyorum. Tekrar gösteriyorum. Ortadaki düz çizgiyi aşağı doğru basarak yukarıda bir üçgen ve aşağıda bir üçgen oluşturuyorum. Ortadaki çizgiyi geçmeyecek şekilde kağıdımı içe doğru katlıyorum. Yine ortadaki çizgiyi geçmeyecek şekilde üstteki kenarımı içe doğru katlıyorum ve simetri bir şekil elde ediyorum. Aynı işlemi arka tarafına da uyguluyoruz. Ortadaki çizgiyi geçmeyecek şekilde kağıdımı katlıyorum. Ve bir kez daha kağıdımı katlıyorum ve artık birimim Bu şekilde hazır. Bakın dört tane kenarım var. Aynı şekilde bunda da kenarım var. Aşağıdaki kenarları bu tarafta aşağıda olan kenarlarımın içine geçireceğim. Bakın şu şekilde kağıdımızın içi açılıyor. Bu sivri kenarları diğer kağıdın iç kısmına bakın şu şekilde geçiriyorum. Aşağı doğru baskı uygulayarak büküyorum ve M harfi elde ediyorum. Bakın iki birimi birbirine geçirmiş oldum bu şekilde. Daha önceden hazırladığım birimleri diğer hazırladığım iki birimle birbirine geçiriyorum. Şu şekilde. Geçirme işlemini tamamladıktan sonra aşağı doğru baskı uyguluyorum ve M harfimi oluşturuyorum. Şimdi kapanışı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın iki sivri kenarı buradaki iki sivri kenarımın içine bakın şu şekilde yerleştiriyorum ve tekrar büküp bir M harfi oluşturuyorum aşağı doğru. Ve e, bu şekilde sihirli yıldızımız hazırlanmış oluyor. Bakın döndürüyorum. Atık kağıtlarla yaptığımız sihirli yıldızımız hazır. Lütfen sizlerin de gönül dönüşlerini bekliyorum. Çok keyifli bir çalışmadır. Yaparken çok eğleneceksiniz. İyi günler.